Hepinize merhabalar arkadaşlar. Üçüncü bölüm için hepinizden çok özür dilerim. Neden ben de bilmiyorum. Ses yok. Ses gelmemiş. Ama size anlatayım. Üçüncü bölüm, üçüncü bölümde neler anlattığımı. Demir kazma yaptım. Ama e, daha fazla demir toplayamadığım için bir süreliğine daha taş baltayla devam edeceğiz. Bugün Nether'a yavaş yavaş hazırlanacağız arkadaşlar ve dördüncü bölümde de umarım Nether'da olacağız. Kalkan yapmıştım bir tane kendime. Tüccar da bulmuştuk. Şurada lamalarını gezdiriyor be. Deli. Aa, kaktüsüm büyümüş. Tamam, bu üç. üç tane büyüyebiliyordu galiba. Hemen gidelim. Madene. Geçen sefer arkadaşlar denizin altında e, sesim yoktu tabii. Özür dilerim tekrardan. Bir sürü demir görmüştüm. O demirleri almaya çalışacağım. Çünkü orada bayağı fazla demir vardı. Suda nefes alma ekstra olsaydı daha iyi olurdu. Şöyle. Ha böyle. Tamam, hatırladım buraları. Heh, tam şurada bir oksijen alayım da böyle bir. Oraya girdikten sonra toprakla kapatacağım kendimi. Güzel, şu madenin içinde. Hayır. Oh. üç, iki, bir. Burada. Hayır. Oğlum nasıl? Nasıl? Ama bir dakika, kendimi oraya kapatınca suyun gitmesi lazım değil mi? Allah Allah, akşam olmuş. Dur yatalım. Hmm. Arkadaş ben hard modda mı oynuyorum? Normal aldım ama. Creeper patlamış burada.
Ha, madeni buldum. Tamamdır. Geçen sefer yanlışlıkla başka bir madene gitmişim. Meşalelerimi boşuna harcadım. Garip bir ses var. <gasps> Taş tutan zombi. Baltam da kırıldı kırıldı. Güzel dayanıyor. Tipim nasıl arkadaşlar? Köylü zombi. Helal lan. Kral kral. Kalkan bu kadar dayanmaz. Abi yok. Aa, imkansız. Aa, evimizin çatısını yapacaktık. Hemen evimizin çatısını bitirelim. Şöyle gereksiz eşyalarımı atayım. Acil demir kazmaya. Pekala arkadaşlar. Ben sizi fazla bekletmeden evimizin hemen çatısını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimizin çatısını da bitirdim. Şöyle çit falan ekledim. Şöyle kalan odunlarımızı göstereyim size. Az odunumuz kaldı. Bayağı odun harcadım. otuz iki tane odunumuz kaldı. Dur bakayım. otuz üç. otuz üç tane odunumuz var. Onun dışında da yok. Gece olmuş, hemen uyuyalım. Yemek sıkıntımız şu anlık yok. Ee, belki ileriki bölümlerde tarla yaparım. Hatta yavaştan bir etrafa bakayım. Belki tarla yapılacak güzel bir yer alan.
Burası güzel gibi aslında bak. Hemen evimizin yakını, böyle suyu çekeriz. Hayırdır zombi? Birader. Hii! Evimi patlatacak. Çıktık kalkana. Bum. Şöyle bir kazalım ya. İşaret bırakırız. Şuraya şöyle gene su. Buralara da şey ya. Hmm. Ben bir kürek yapayım. Ben şöyle bir tane taşımızı alalım. Çubuğumuz yok mu? Yok. İki tane de odun alalım. Çubuğumuzu yaptım. Şöyle. Tamam. Küreğimiz de oldu. Şeker kamışlarımız da büyüyor, çok güzel. Şöyle kıralım. Şuraya fazladan. Şöyle. Tarlamız büyük olsun ya. Çünkü Nether'a gideceğiz ya, yemek sıkıntımız falan hiç olmaz. Hmm. Şunları da şöyle yaparsak oldu, bitti. Biraz daha şöyle büyütelim. Ne kadar büyük tarla o kadar iyi. Böyle iyi midir ya? Ama kır şunları da gitsin. Zaten bir şey olmaz. Zararı da yok bize. Tarlamız acayip büyük oldu be. Güzel. Biraz daha mı derin yapsak acaba?
Var şöyle. Hmm. Tamam arkadaşlar, ben o zaman burayı düzleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzenledim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok daha düzenli oldu. Artık buraya tarla yaparız. Şu alanı da böldüm. Ama henüz buraya ne yapacağımı karar veremedim. Şöyle bir çizgi atayım mı? Tamamdır. O zaman odun kazma macera. Arkadaşlar gece oldu. Creeper'lar geldi patlattı buraları. Beş tane Creeper'la savaştım. Hmm, demir eksikliğimiz var. Direkt elmasımız yok ki. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? O zaman arkadaşlar ben biraz kasılayım. Böyle bir hmm, elmas bulayım falan. Bir şeyler yapayım. O zaman elmaslar bulunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, madene geldim. Şu aşağıdan gizli gizli dolandım. Yukarıya çıktım. Buradan böylece kazıyorum. <clears throat> Umarım bir şeyler çıkar artık. Elmas! Elmas! Elmas bulduk, yok yok. Elmas bulduk, yok yok. Elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas bulduk. Artık gerçekten uz- o kadar uzun zamandır arıyorum ki. Yani. Elmas. Kaç tane var lan burada? Bir dakika, kırdıktan sonra sayacağım. Sekiz tane. <sighs> Hayır, geride crafting table'ımı unuttum. Arkadaşlar alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, aldım. Şu an ha, odunumuz da yok. Allah, linç yiyeceğiz. O zaman odun da çubuk odun alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, on dört odun aldım. Geldim. Hemen şuradan bir çubuk yapalım.
Canınızı yatık. Ay çok heyecanlandım. Hemen o zaman bir tane elmas kazma, bir tane de elmas balta. Oh be, hele şükür ya. Hele şükür. Yani çok mutluyum. Artık Nether'a gidebiliriz. Ee, bunların obsidyen olması gerekmiyor mu? Hayır. Ama burada var. Ah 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 ah. Bunları da koy rastgele bir yerlere. O zaman ben daha derinlere iniyorum. Evet arkadaşlar, şurada lav görüyorum. Yani umarım arkadaşlar, pardon, ee, bazı ayarlar gitti. Şurada lav görüyorum. Umarım Yara, yarasanın deli ya. Gel lan buraya. Aa, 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 aa. Ama artık e, nerede olduğunu biliyoruz. Evet. Pekala arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yandaki zil tuşunu açarsanız ilk üç dakika içinde videolarımdan siz haberdar olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu bölümde de Nether'a hazırlık yaptık. Dördüncü bölümde de artık Nether'a gideceğiz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın.